Hadi. Hazırlan da çıkalım.
Konuştuklarınızı duydum.
Kiminle ne konuşması ya?
Kado'yla. Kusura bakma ama yanılıyorsun kardeşim.
Ne konuda yanılıyorum? Hazır olup olmadığım konusunda mı? Sen mi karar vereceksin buna?
Hazır olup olmadığıma değil. O adamı yenip yenmeyeceğime. Bu maçı kazanacağım kardeşim. Sen yanılıyorsun. Ben oğluma bir söz verdim. O hastalığını atlatacak, iyileşecek. Ben de o adamı yeneceğim.
Kusura bakma Kafkas ama hiç duygusala bağlama. Oğlum orta siklet gibi vuruyorsun, farkında mısın? Ha? Az şansın yok değil ki. Hiç şansın yok.
Bak, yapma kardeşim. Bu maçı iptal ettirmeye çalışmayın. Tamam mı? Ya Zafer niye öyle bakıyorsun? Güvenmiyor musun bana? Sanki beni tanımıyorsun. Ben o ringe çıktığımda bambaşka bir adam oluyorum oğlum, bilmiyor musun? He? Bana bir şey olmayacak. Ben o adamı yeneceğim. Söz veriyorum ya.
Kusura bakma, bana sözden fazlası lazım.
Tamam, ne istiyorsun? İdmanları daha sertleştirelim. Kondisyon idmanı yapalım. Daha fazla. Daha sert bir boksör getir, idman boksörü. Ne istiyorsan yapayım.
İki tane söz istiyorum senden.
Tamam. Neymiş?
Birincisi, Kafkas inadınla çıkmayacaksın o ringe, tamam mı? Devrildiğin zaman ölüme dövüşmeyeceksin. Ölümüne kalkmaya çalışmayacaksın. Kalacaksın.
Tamam. İkincisi ne?
Yok, ikincisi yok. Maçı kazan, gel ikincisini sor sana söyleyeyim. Şimdiden ikincisi yok kardeşim. Önce maçını kazan.
Tamam, anlaştık. Hadi bakalım.
Aklıma fikir geldi ya.
Hı.
Bu sahilde giderken karpuzcu var ya. Bizim karpuzcu, yolu uzat. Oradan bir 15'er kiloluk karpuzu al böyle idman gibi niyetine böyle eve koşa koşa iki karpuzla beraber gidersin bence. Nasıl fikir?
Çok iyi fikir ha. Harika bir fikir bu ha. Heh, Yaman Hoca geri döndü.
Yaman Hoca. 20 yapalım.
Karpuz şimdi yani 20 kilo karpuzu kim yiyecek bir kere? Benim çantaları falan siz getirin.
Çantayı aldık o zaman. Elim boş, sana 25 yapalım. Yani.